Yeni bir mekan dizayn yaptık dükkanımıza. Şimdi daha iyi, daha güzel, daha hoş oldu. Çocuk tıraşımız var çocuklarımız için, kız erkek ayrımı yapmadan tabii. Bekliyoruz müşterilerimizi de, müşterilerimiz için daha iyi hizmet verebilmek için. Babamla beraberiz. Yaklaşık bir 40 yıldır da bu meslekte babam. Biz de elinde büyüdük ya. Burada hep beraber çalıştık, hizmet veriyoruz. Daha iyi hizmet vermeye çalışıyoruz. Babamdan öğrendim mesleği de, babamdan öğrendik. Küçük kardeşimle beraberiz. Ailecek buradayız zaten. Çocuklar zaten ilk geldiğinde hemen biz tıraşa koyulmuyoruz. Yani çocukların ağlamasının en büyük şeyi o. Hani direkt tıraşa koyuluyorlar, şey yapıyorlar. Biz alışması için önce bizim oyuncak bölümümüz var. Oyuncak bölümümüzde önce alışma süreleri var. Bir 15-20 dakika oyuncaklarla oynuyorlar. Sonra zaten arabamız var farklı bir konsept olarak. Arabamızda tıraş ediyoruz. Hani koltukta tıraş etmiyoruz. Arabamızda da çocuklar bayağı rahat hissediyor. Kendi sanki oyun alanındaymış gibi. Bizi bir tehlike olarak görmüyorlar. Yani berberde mesela tehlike olarak görebiliyorlar. Bizi bir tehlike olarak görmüyorlar. Daha rahatlar.
6 Şubat depremimiz öncelikle cümlemize geçmiş olsun. Mevlam bir daha böyle acılar inşallah yaşatmasın. Evet, biz iş yerimiz zarar gördü. Eski iş yerimiz. Tarihi mekandaydık. Çok güzel mekandaydık. Maalesef yıkıldı. Mevlam bir daha inşallah göstermesin. Buraya geldik. Devletimiz sayesinde sağ olsun Büyükşehirimizin, Sakarya Valimizin yapmış olduğu bir 25-30 dükkan arası bir ahşap dükkan iş yerindeyiz. Yeniden düzenli çalışmaya çalışıyoruz. Yani memleketi bırakmadık. Ayağa kalkmaya çalışıyoruz inşallah. Hep birlikte el olursak inşallah da aşacağımızı ümit ediyoruz. Yavaş yavaş çalışıyoruz. Yani hizmetimiz yine çocuklara, büyüklere, yani gençlerimize hizmet ediyoruz. Yeniden ayağa kalkmaya çalışıyoruz. Şehrimizi bırakmadık. Hep birlikte el ele verirsek inşallah daha da bir an önce ayağa kalkarız diye ümit ediyoruz inşallah. Herkes de bekliyoruz inşallah. Buyurun gelin. Yani bir 10 yıldır da bir fiil ayrıyeten çocuklara hizmet verdiğimiz bir alan vardı. İki katlıydı iş yerimiz. Ama şu an artık yanaş düzene geçtik. Yine ayrı bir mekan yaptık çocuklarımız için ama yani burada hizmet ediyoruz inşallah artık.
Abi arka tarafı da şey, çarşı.
Oğlum şey kullanmayın ha, tamam kullanmayın.